Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size farklı bir mekandan sesleniyorum. Evimde değilim, aslında tatildeyim. Antalya'dayız ailemle birlikte ve şu an size bir otel odasından sesleniyorum. Bugün aslında ani bir kararla plaj çantamda ne var videosu çekmeye karar verdim. O yüzden hemen kameranın karşısına geçtim. Bakalım plaj çantamda neler var, hep birlikte inceleyeceğiz. Bu arada yüzümde hiç makyaj yok. Rimel, maskara, allık hiçbir şey yok. Sadece dudaklarımda lip balm var. Çünkü ben plajda, havuzda falan makyaj yapılması taraftarı değilim. O yüzden de yani bana çok doğal durmuyormuş gibi geliyor. O yüzden de hani böyle doğal bir şekilde karşınıza çıktım. Umarım çok fazla yadırgamazsınız ama makyajsız halim bu şekilde. Şimdi isterseniz hemen çantamda neler var bir bakalım. Plaj çantam şöyle, çok fazla büyük olmayan bir çanta. Çünkü biz otelde olduğumuz için havlu falan koymamıza gerek olmadığından hani sadece ihtiyaçlarımızı koyabileceğimiz bir çanta yeterli oluyor. Çantamı bu arada ben H&M'den ve çocuk bölümünden almıştım. Rengine vurulup da aldım. Bayağı da dayanıklı bir çanta çıktı. Bayağı hani içine bir sürü şey koyuyorum. Fotoğraf makinem falan da dahil. Yani <laughs> dayanıklıymış bayağı. Yalnız tek kötü özelliği içerisinde hiçbir gözünün olmaması. O açıdan biraz dezavantaj ama dediğim gibi rengine vurularak aldım. H&M'den kız çocuğu bölümünden. Fiyatı da yaklaşık olarak sanırım 34 lira gibi bir şeydi. Böyle suni deri. Böyle bir çantam var. Şimdi hemen ilk elime gelen şeyle başlıyorum. İlk elime gelen şey tabii ki şapka. Bunu da ben H&M'in erkek bölümünden aldım. Eşimle <laughs> birlikte ortaklaşa kullanıyoruz diyebilirim açıkçası. Ama çok seviyorum bu şapkayı da. Hem de her yere böyle sığabiliyor, buruşturabiliyorsunuz filan. O açıdan çok rahat oldu benim için. İkinci elime gelen ürün böyle bir toka. İlla ki saçlarımı toplama ihtiyacı duyuyorum. O yüzden bu tokayı kullanıyorum. Yine bir toka çıktı. Böyle normal saçınızı toplayabileceğiniz bir toka. Güneş gözlüklerim. Tabii ki olmazsa olmaz. Hemen size takıp göstereyim. Ben bunları geçen sene Zara'dan almıştım. Böyle. Yine elime şöyle bir saç bandı geçti. Şapka takmadığım ya da çok bunaldığım zamanlarda hani saç bandını kullanıyorum. Böyle bunu ben geçen sene Zara'dan almıştım bu arada. Bir tane yedek mayo, <laughs> bikini. Bu bikiniyi de Instagram'dan beni takip edenler çok sordular bu bikinimi. Ben bunu geçen sene Calzedonia'dan almıştım. İndirim zamanında. Şöyle altını da göstereyim. Çünkü ıslak hiçbir şekilde duramadığım için illaki bikiniye ihtiyacım oluyor. Yedek bir bikiniye. Böyle.
Sonrasında tabii ki telefonum. <laughs> Olmazsa olmaz. Telefonum varsa power bank olmadan olmuyor. Bu da şarj edebileceğiniz, mobil şarj diyebileceğiniz bir cihaz. Bunu da ben Bimeks'ten 39 lira gibi bir fiyata almışım. Çok da hafif bir şey. 1,5 kere falan şarj edebiliyorsunuz telefonunuzu. Yani benim telefonum 1,5 kere şarj ediyor yani. Sakız. Bu Vivident'in damla sakızlısını ben çok seviyorum. Hiç yanımdan ayırmam. Aslında normalde sadece plaj çantamda değil, normal zamanlarda da sakızı hiç yanımdan ayırmıyorum. Çok seviyorum. Çocuklar gibi böyle. Bir tane erik çıktı çantamda. Malta eriği diyorlar herhalde buna, değil mi? Ben erik çok seviyorum. O yüzden de yine bir tane kalmış herhalde. Dünden kalmış olabilir bu. Saçlarım için bu Dove'un onarıcı, kırık uçlara karşı etkili ürünü yanımdan ayırmıyorum. Çünkü hani tedavi edici ya da iyileştirici şeyini bilmiyorum açıkçası. Etkilerini bilmiyorum ama bunu sürdüğünüzde saçlarınız gerçekten çok çok güzel görünüyor. Ben de illaki bunu sahilde yanıma alıyorum. Havuz falan çok kötü yapıyor çünkü saçları. Bunu sürüyorum, hemen saçlar yumuşacık oluveriyor. Çok hoşuma gidiyor bunu kullanmak. Tabii ki tarak. Tarak olmazsa olmuyor. Yani saçlarım kısa bile olsa böyle katır kutur olmasına hiç hoşlanmıyorum. O yüzden bu Tangle Teezer'ın tarağını kullanıyorum. Aslında çocuklarla <laughs> birlikte ortaklaşa kullanıyoruz biz bu tarağı. Çok güzel bir tarak. Gerçekten tavsiye ediyorum. Bir tane şöyle bir ıslak mendil çıktı. Islak mendili yanınızda bulundurmak bazen çok işe yarayabiliyor. Bu aslında denizin kremi bu. Alerji kremi. Onun çok alerjik bir bünyesi olduğu için illaki çantamdan eksik etmediğim ürünlerden biri. Quercetin diye bir şey ama tamamen bir ilaç o. Yani <laughs> ilaç sınıfına giren bir ürün. Evet. Çantamda istemediğiniz kadar lip balm var. Mesela bu Solate'in lip balm'ı 30 SPF 30 içeriyor ve ben bunu çok seviyorum gerçekten. Ama en bayıldığım ürünlerden bir tanesi de bu Watsons'ın Magic Lip Balm. Hatta şu anda da dudağımda o var. Böyle hafif renk verici özelliği var ve dudakları çok çok güzel nemlendiriyor. SPF 15 içeriyor yanılmıyorsam. Yani yanılıyor da olabilirim ama SPF içerdiğine eminim. 15 mi 30 mu ona karar veremiyorum. Bu ikisi benim kurtarıcılarım. Dudaklarım çok kuruduğu için. Bu da yine hafif renk veren Palladio'nun bir lip balmı. Bunu da seviyorum ben. Güzel bir ışıltı veriyor böyle. Plajda güzel duruyor bu da.
Yine bir tane lip gloss. <laughs> Yani sadece plajda dudağımı renklendirdiğim için ve başka hiçbir şekilde makyaj yapmadığım için dudaklarımla ilgili çok fazla ürün çıktı çantamdan, farkındayım. Bu Kiko'nun bir lip gloss'u. Çok hafif renk veren böyle şeftali tonlarında bir lip gloss bu da. Hatta size şöyle göstermem gerekirse çok çok hafif renk verme özelliğine sahip. Bunu da seviyorum. Hoş, bu ışıltı veriyor plajda. Benim göz çevrem inanılmaz, güneşin altında inanılmaz kuruyor ve günde 1-2 kere göz çevremi nemlendirmezsem olmuyor. Onun için de ben bu en son Farmona'nın hatta cilt bakım rutinimde de yer alan kremini yanımdan ayırmıyorum. O kadar güzel nem veriyor ki güneşin altında bile çok iyi geldi bu ürün bana. Sık sık, yani günde 2-3 kere krem sürmek ihtiyacı duyuyorum göz altlarıma. O yüzden de bunu plaj çantamdan, yani göz kremimi plaj çantamdan asla ayırmıyorum. Yüzüm için bu Solate'in 50 faktörlü anti-aging özellikli kremini kullanıyorum. Çok hoş, böyle katı formda olmayan bir yapısı var. Hemen cilt tarafından emiliyor. Beyaz bir tabaka oluşturmadan. Çok güzel. Bundan da memnunum. Yüzüm için bunu kullanıyorum Solate'in. Vücudum için bu Kiko'nun, ben bunu geçen sene almıştım. SPF 15 içeren krem formlu ürününü kullanıyorum. Sonra bu Nuxe'ün SPF 10 içeren yağını <laughs> kullanıyorum. Şu anda fark ediliyor mu bilmiyorum ama oldukça bronzlaştım. Günde 2 bardak falan havuç suyu içiyorum. Bunun etkisi olabilir mi bilmiyorum ama olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü hiç kızarmadan gerçekten güzel bir şekilde bronzlaştım. O yüzden de hani bacaklarım ve kollarımda bu yağa geçtim artık. Bunun kokusu da çok güzel. Çok güzel de bir ürün. Çok seviyorum bunu da. Gördüğünüz gibi bakın bitmek üzere olan bir ürün. Bütün ailece kullandık. Eşim de bu ürünü çok sevdi. Pillsbury'nin Wet Skin serisinden SPF 30 içeren ıslak vücudu da sürülebilen ürününü kullandık. Omuzlarımıza özellikle göğüs çevremize falan. Gerçekten çok güzel bir ürün ve kokusu da harika, muhteşem. Bu ürün benim bu seneki güneş kremlerim içerisinde favorim diyebilirim. Çantam bu kadardı. Tamamen... Aa, bu ne? Ha, pipet çıktı 2 tane. Bunun neden burada olduğu hakkında en ufak fikrim yok. Çantam bu şekilde. Hepsini boşaltmış oldum. Böyle. Şimdi aşağıda çocuklar beni bekliyorlar ve hemen yanlarına kaçmam lazım. Umarım videomu sevmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Ki eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.